Merhabalar. Çayınız var mı? O zaman iki çay alalım biz. İki çay rica ediyoruz. Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Siz tutun, yardımcı edin şöyle.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Merhabalar. Kahve alabilir miyim? Kahve. Evet, dört tane kahve. Teşekkür ederim. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Devam.
Devam et.
Devam et.
Havuzda var.
Diz hepsini. Düzelt tepsidekilerini Hakan.
Hı.
Gülümseyelim. Kendi içeride yukarıya dönmüş ki abla gel buraya otur. Çok tatlısın. Aynen bekle koyacağım. Çalışanlar daha fazla. Çok çok çalışanlar zaten çok fazla. on beş kişi.
Burada tüm Malatyalılara hizmet veriyoruz. İlgi çok güzel. Ee, özellikle çocuklarımız, bu çocuklarımız için çok fazla rağbet var. Ee, bu anlamda, bu sosyal belediye, belediyecilik anlamında da Büyükşehir Belediye Başkanımıza ayrıca teşekkür ediyoruz. Bu e, proje için, bu kafe için gerçekten e, çok ciddi önümüzü açtı, çok ciddi emek verdi. E, kendilerine de bir kez daha buradaki çalışan bütün kardeşlerim, bütün çalışanların adına teşekkürlerimi iletiyorum. Tabii ki çalışanlarımız e, bizim Down sendromlu çocuklarımız. Hizmeti gerçekten onlar veriyor buraya gelen misafirlerimize. Bu hem onların sosyalleşmesi açısından çok iyi, hem de e, farkındalık Türkiye'de zaten zannedersem bizimle beraber üç büyük şehrin dışında Antep'te var. Doğu Anadolu bölgesinde ilk biz yaptık bu, bunu. E, dolayısıyla dediğim gibi e, bunların topluma kazandırılması ve sosyalleşmeleri adına da çok e, Güzel ve e, çok takdir edilen bir proje.
Çalışma şartları nasıl bunların? Sigorta e, belli bir ücret ödeniyor.
İşkur'la İşkur'la beraber yürütüyoruz. E, İşkur aracılığıyla e, çocuklarımızın burada girişlerini yaptık ve maaşları ve sigortaları e, böyle devam edecek. Bu zaten birlikte yaptığımız bir proje İşkur'la beraber.
Peki geri dönüşüm nasıl oluyor?
E, şöyle çok güzel, e, çok güzel geri dönüşler var. Yani e, hani bir, bir yer açarsınız ve oturmasını beklersiniz. Bunun için bir süreç lazım. Ama buradaki çocuklarımız bu süreci çok hızlandırdı. Talepleri çok hızlandırdı. O yüzden mutluyuz. E, çok güzel. Kendileri de çok mutlu. Bizler de mutluyuz. İnşallah çok daha güzel hizmetler vermeye devam edeceğiz.
Hakan, mutlu musun burada çalışmaktan?
Evet. Şeymacığım sen?
Şeyma, sen ne söylemek istersin?
Herkesi bekliyorum.
Mutlu musun burada olmaktan?
Mutluyum.
Peki.
E, Güler Yüzler e, Kafesi'ni e, sosyal medya aracılığıyla gördük. E, çok merak ediyorduk. Aslında kahve içmeye gelmiştik ama kahve bahane. E, tamamen kendilerinin güler yüzü, e, güler yüzlerini görmek için geldik. E, çok keyif aldık. Ellerine sağlık. Teşekkür ediyoruz.
Gülen Yüzler Kafe'yi e, sosyal medya aracılığıyla gördüm ve burada onların güler yüzünü görmek için ve onlarla sohbet etmek ve zaman geçirmek için geldim. E, Onların ellerinden çay içmek veya kahve içmek, çok teşekkür ederim. Ellerine sağlık Şeyma'cığım. Onların artık isimlerini, her şeyini biliyoruz, saatlerini ve onlar için geliyoruz buraya ve zaman geçiriyoruz. E, Burada olmaktan çok keyif duyuyorum ve bu keyiften dolayı da onlara çok teşekkür ederim. Hepsinin ellerine sağlık.
Size bağırsanız çok güzel olur.
Olur. Herkesi bekliyoruz.